Merhabalar sevgili balıklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz fal haneme, güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili balıklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım niyetinizde neler söyleyeceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum bakalım. İnşallah güzellikler olsun diyelim sevgili balıklar, sizleri çok seviyorum. Çünkü kendimi size yakın hissettiğim burçlardan bir tanesiniz gerçekten. Ve şöyle fincanınıza doğru odaklanın lütfen ve ben de yorumlarımı elbette sizler için yapacağım. Evet. Evet. Evet, hazırsanız başlayalım sevgili balıklar. Hızlı bir şekilde anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar, ikili insanlar görüyorum ben burada. Hep böyle iki yüzlü, hayatınızı hep böyle sizleri ikilemde bırakacak kadar böyle saçma sapan konuşan bazı kişiler var. Böyle sizleri öyle bir içinize işliyorlar ki konuşurken ve hani hep böyle sizi ikilemde bırakıp acaba mı kafasını yaratmaya çalışıyorlar. O yüzden hani bu tür kişilerle aranıza bence biraz mesafe koymanıza fayda var diyebilirim. Çünkü bu insanlar sizin hayatınıza sizin duygularınızı çalmaya başlıyor. Duygu hırsızlığı yapmaya çalışıyorlar. Dikkatli olmanızı istiyorum. Maneviyatınızda sizleri, maddi de olsa maneviyatınızda da olsa sizleri harcamasına izin vermemeye çalışın bakalım. Bir ateşi uyandıracaksınız arkadaşlar. Bu kelimeyi ben çok severim. Ateşi uyandırmak. Ve burada bir ateşi uyandırmak dediğimiz şeyde bir olayın kıvılcımı olabileceğinizi ve burada bir hak, hakkaniyet konularının ortaya girişi gibi durumu var. Hakkınızı istediğiniz yerde bir mücadele verebileceğinizi gösterir. O ateşi uyandıracak vermiş olduğunuz mücadelede diyeceksiniz ki eğer hakkım olanı vermezseniz ortalığı kasıp kavururum, ortalığı yakarım. O yüzden ben neyi hak ediyorsam onu vermek zorundasınız. Bir hak arayışı içerisine gireceksiniz sevgili... <laughs> Ay çok özür dilerim. Bugün de böyle bir hapşırık tuttu. Sevgili balıklar. Elinize asa almışsınız. Asa demek bilge demektir. Başınızda da korsan şapkası var arkadaşlar. Çok ilginç bir görüntü gerçekten. Yani kendinizi kayıp hissettiğiniz yerlere karşı burada bir nasıl derler, o kendinizi kaybettiğiniz yolda öğrendiğiniz bazı öğretiler var diyor.
Yani siz, ben kendi içimde kaybolmuş olabilirim ama kaybolduğum yerde kendimi buldum diyecek kadar güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz bir durum var. Birisiyle bir şeyler paylaşabilirsiniz. Karşı taraf kuş gibi olmuş, yani kuş donunda görünüyor burada. Yani bunun da olması hep bir haberci olan bir kişi olarak adlandırıyor. Yani size güzel bilgiler katan, haberler veren bir kişi, paylaşım içerisinde doğru yolu bulduğunuz, bakın paylaşımcılığınızın birbiriyle güzel gelişmeler yaşattığı bir kişi olarak görünüyor burada. Ve bir de arkadaşlar kuş demek barış demektir. Ay çok özür dilerim arkadaşlar ya, bugün bir değişim. Zaten yani burada bir de kuş demek biriyle bir barış sağlanılabilir olduğunu da söyleyebilirim sevgili dostlar. Ergen bir çocuğunuz var mı acaba? Yani ergenlik döneminde olan bir çocuk olarak söyleyebilirim. Sürekli böyle sizi zora sokmaya çalışan, yani sizi zora sokan bir çocuk var arkadaşlar. Ergenlik dönemlerinde olduğundan kaynaklı böyle sizi biraz uğraştırıyor olabilir. Bu durumda karşı biraz böyle canını sıkılmış olabilir ama bunlar geçici süreçler, bunu da bilmek gerekir. Ya da hani ergen gibi davranan bir insan da olabilir. Yani böyle ne yaptığını ne ettiğini bilmeyen, henüz büyüyememiş bir kişi de olabilir. O kişinin olgun olmasını bekliyor olabilirsiniz. Yani beklentiler bazen hepimizi üzebilir. Çünkü yani herkes ya huylu huyundan vazgeçmez diye bir laf vardır. Yani gerçekten biraz da onu düşünmek gerekiyor sevgili dostlar. Bir de çok istediğiniz bir şey, çok istediğiniz bir şey, bir kapı 53 gün içerisinde açılabileceğini gösteriyor. Çok fazla kapı eşiğinde durmayın, biraz mücadele edin demek istiyorum sizlere. 50'li ve 55'li yaşlardaysanız, evet 50'li 55'li yaşlardaysanız eğer sevgili balıklar, burada hayatınızda bir fırsat yakalayacağınız durum var. Yani bir fırsatın peşine gidiyorsanız bu fırsatı yakalayacaksınız diyor. Ve bir de burada merdane görüyorum arkadaşlar. Yani merdanenin olması da hani bir şeyi kolaylıkla açabilmek, bir işin ucunu kolaylıkla bulabilmek. Ve bir de arkadaşlar birinin yapacağı işte ilk önce siz kendi adımınızı atabileceğiniz durum olabilir. Önce siz bu durumu yapıp sonra başkasına o işi emanet edip kişinin başarıyla bu işin üstesinden gelmesini sağlayabilirsiniz. Birine ön ayak olmak gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Ve bir de gazete okuyorsunuz arkadaşlar. Elinize almışsınız, pür dikkat gazeteyi okuyorsunuz.
Ve burada bir gazetenin okunması, bir şeylerden haberdar olabilmek, yani merak ettiğiniz konularla alakalı bir haberin gelmesini bekliyor olabilirsiniz. Bu haberle çok ilgilisiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Çok fazla nazara geliyorsunuz. Son zamanlarda çok nazara geliyorsunuz. Dikkatli olmanızı istiyorum sizlerden. Burada arkadaşlar böyle sakallı bir erkek görüyorum. Böyle alt sakalı bayağı böyle gür bir şekilde olan bir erkek çıkmış burada. Arkadaşlar kendini çok dominant ya da bazı konularda manipülatif tavırlar sergileyebilen bir erkek olabilir. Alttan alta böyle bazı mesajlar vererek üstünkörü bir üstünlük sağlamaya çalışan bir kişi olarak görülebilir. O yüzden dikkatli olun. Birilerinin sizi gizli gizliye toksik ilişkileriyle manipüle etmeye çalışmasın. Burada süs bayraklar asıyorsunuz arkadaşlar. Bu doğum günlerinde olan böyle üçgen şeklinde bayraklar var ya, onlardan var sevgili dostlar. Bir hazırlık, bir kutlama hazırlıkları yapılabilir. Bu gibi şeyler olabilir. Bir de atınız şahlanmış sevgili balıklar. Yani burada şahlanma dönemine geçiyorsunuz. Şahlanış gibi bir durum var. İnşallah Allah'ın izniyle şahlanacaksınız. Ve bir de arkadaşlar burada hani bir şey etmek, yani etmek fiili vardır ya, bir şey etmek, yani emek etmek, bir şey yapmak. Yani burada bir şeyleri yapacaksınız. Yani bir şeylere bir adım atmak, onları yani adım attığınız yerde de onları gerçekleştirebilmek için bir mücadele edeceğiniz bir durum söz konusu olacaktır. Birileri sizi, yani size karşı kendini önde hissediyorsa o kişi yanlış düşünüyor. Siz 3-0 ondan öndesiniz arkadaşlar. Yani burada kişiye karşı çok fazla önde olduğunuzu gösteriyor. Fakat kişi kendini böyle başından kazanan olarak ilan etmiş ama yani başından öyle ilan etmiş. Yani hiç boşa uğraşmasın çünkü siz zaten çoktan ondan öndesiniz yani. Burada klozet görüyorum arkadaşlar. Klozetin olması bazı kendinizi kötü hissettiğiniz şeylere karşı artık böyle bir boş verme durumları başlayacak. Bir de onlardan kurtulacağınızı gösterir arkadaşlar. Küçük bir kayık görüyorum sevgili dostlar. Böyle bazen kendim yani başımı alıp gitmek istiyorum bir yerlere. Biraz böyle hani mücadeledense kendimi rahat hissedebileceğim, aynı zamanda mutlu hissedeceğim yerlere ihtiyacım var diyebilirsiniz. Kafa dinlemeye ihtiyacınız var sevgili balıklar. Yani bir de bulunduğunuz yeri terk etme, bulunduğunuz yerden biraz uzaklaşma gibi bir isteğiniz, arzunuz var. Bunun için de bir mücadele veriyorsunuz. Küçük yelken de bir de mücadeleyi bizlere temsil eder arkadaşlar. Kocaman bir deniz içerisinde siz bu hayat için çok fazla mücadele eden küçük bir kayıkçı gibisiniz arkadaşlar.
Mücadele üstüne mücadeleler yaşıyorum da diyebilirsiniz. İsminizde veya soy isminizde Manisa'nın M'si varsa burada bir kişi sizinle denk olduğunu düşünüyor ve siz ona hayır sen benimle denk değilsin, benimle denk olamazsın demeyi göstereceksiniz sevgili balıklar. Ve 20'li yaşlarda yapmış olduğunuz bir hata belki bugünlerde önünüze gelebilir, zikredilebilir, söylenilebilir. 20'li, 21'li, belki de 25 yaşa kadar ki yapmış olduğunuz bazı hatalara karşı belki de o zamanlarda, o süreçlerdeki şeyleri atlatamıyorsunuz ve hala aklınızda canlanıyor olabilir. Bu yaşı çoktan geçmişsiniz, onu söyleyeyim. Bu gibi durumlar sizi böyle düşündürüyor olabilir diyor burada. Ve bir de arkadaşlar parfüm şişesi görüyorum ben burada. Parfüm şişesi insana hoş kokular gösterir, öyle değil mi? Bir yerde bir çekici ve cazibeliğinizi ortada konuşturabileceğiniz durumlar var. Yani dişil ya da eril enerjide bir yükselme yaşayabilirsiniz. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili balıklar. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim ve sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun demek istiyorum. Bugün de böyle bir tıkandım, niye böyle oldu anlamadım ama iki gündür de yani hep balık burcuna gelince böyle bir sorun yaşıyorum ya gerçekten. İki gündür video çekemedim arkadaşlar. Bahçe düzenlemesi işlerim vardı. Bugün artık herkesi beklettim. Dedim ki tamam yani bugün çekmem lazım video. Lütfen <laughs> beni bir rahat bırakın dedim yani. O yüzden şöyle bir bakalım isterseniz tabağınıza da. Tabak biraz karışık çıkmış dostlar. Ama ufak ufak yerlerden güzel şeyler bulacağız elbette ki. Şurada gördünüz mü arkadaşlar? Bir kurt, kendini çok zeki zannetmeye çalışan bir kurt. Kurt burada. Bakın ağ atmış. Ağa gelmenizi bekliyor. Ortada da o kanca. Ağa gelmemişsiniz, merak etmeyin. Bir kurt kendini böyle çok zeki zanneden bir kurt. Yani sizi avlamaya çalışmış olabilir. Bir lafa yem atmış olabilir. O yeme gelebileceğinizi düşünmüş olabilir ama siz diyorsunuz ki siz beni saf görmüş olabilirsiniz ama ben çok o konuda zeki bir insanım. Yani siz benimle oynamak istiyorsanız ben sizinle çok güzel oyun kurarım diyorsunuz burada. Arkadaşlar bir kalp işinin olabileceğini gösteriyor. Kalp işinizde bir haber gelecek. Burada birisiyle tanışma, birileri belki sizi arkadaşıyla ya da tanıdığı bir kişiyle tanıştırabilir. Kalp ilişkileri bu yönde ilerlemeler yaşayabilir. Bunu temsil ediyor. Bir de bambu görüyorum arkadaşlar. Bambu, yani yeşil yapraklı bambu şans demektir sevgili dostlar. Bir şansa sahip olabileceğinizi, bu konu sağlıkla alakalı konularda olabileceğini söylüyor bizlere. İnşallah hayırlısıyla diyelim.
Evet, burada arkadaşlar böyle nasıl desem fırın, yani taş fırın görüyorum ben burada. Taş fırının olması birincisi geçmiş yöntemlerinizle, geçmiş tecrübelerinizle bir şeyleri yapabilmeyi, bir şeyleri pişirebilmeyi temsil eder. Yani hani biz deriz ya koca karı ilaçları falan diye böyle dalga geçeriz ama neticesinde bizlere iyi gelir. İlaçtan belki de bazen, ya tabii ki şimdi ilaçlara karşı bir şey de söyleyemezsin ama yani bazen ilaçtan iyi geldiği durumlar da olabiliyor. İşte burada da siz de geçmiş tecrübelerinizle bir şeyleri iyi gelecek, bir şeyleri pişireceksiniz. En önemlisi de o zaten burada. Bir de hiç küpenizi kaybettiniz mi arkadaşlar? Bir küpe kaybı yaşamış olabilirsiniz. Bunlara dikkat çekmenizi istiyorum. Kedi kulakları görüyorum ben burada. Kedi kulakları da bizlere zaten enerjiyle alakalı konularda frekansları alacaksınız. Enerji frekansları alacaksınız. Mutluluk var çünkü hemen yanında sinek kuşu var. Sinek kuşu çok güzel. Kleopatra'nın en sevdiği kuşlardan bir tanesi olduğu için kendisi cennetin kuşu olarak adlandırmış. O yüzden bizlere de burada mutluluğu temsil eder, sevinci temsil eder. Sizler de mutlu olabilmeyi sağlayacağınız, güzel gelişmeleri yakalayacağınız, güzel enerjilerde bulunacağınız bir durum var. Kapı deliğinden birileri bakıyor arkadaşlar. Hayatınızdan çıkarttığınız birileri size kapı deliğinden bakıyor, merak etmeyin. Demek ki sizi çok kontrol ediyorlar. Birilerinde öyle bir iz bırakmışsınız ki onları terk etmeniz bile onların geri dönüp sürekli sizlere bakmasıyla alakalı konuları gündeme getirmiş yani. Ve şöyle kartlarımı da karıştırıyorum, bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, onu da yorumlayalım isterseniz. Evet ve burada diyor ki algınızı biraz daha değiştirmeye bakın. Çünkü bazen bazı şeyler yanlış hissedilebilir ya da yanlış şekilde telaffuzlar edilebilir. Sevgili balıklar, yani burada bazen bazı şeyleri değiştirmeniz gerektiğini bizlere söylüyor. Sizler de bazı içgüdülerinizi değiştirebilirsiniz, algılarınızı değiştirebilirsiniz. Ama burada diyor ki değiştiğiniz yerde de içgüdülerinize güvenmeniz lazım. Bakın hayvanlar içgüdüleriyle hareket ederler, öyle değil mi? Yani burada siz hissiyatlarınızın bir muhafızı olabilirsiniz. Ve burada ceylan, yani bizlere neyi söyler ceylan? Biraz ürkekliği ve bazı şeylerde çok fazla temkinliliği temsil eder. Jaguar var, gücü temsil eder. Karga bilgiliği temsil eder. Bilge yaşam formunu bizlere gösterir. Ve aynı zamanda burada bir de arkadaşlar ne görüyorum? Baykuş görüyorum. Baykuş bizlere zaten hani bilgi olabilmenin yanında bir de dostluğu temsil eder. Yani buradaki hissiyatlarınıza biraz daha güvenmeniz gerektiğini de söylemek gerekiyor.
Plan yapın ve planlarınıza daha sıkı odaklanmaya çalışın. Çünkü odak problemleriniz var. Bu problemin üstesinden gelebilmeniz için biraz daha o planların iyi olabilmesi açısından kendinizi daha sabırlı ve biraz daha plancı olarak görmenize fayda var. Ve sevildiğinizi ve rahatladığınızı hissedeceksiniz. Toprak ana sizinle birlikte, yani şaman kültüründe bu tür şeyler olduğu için söylüyorum sevgili dostlar. Toprak ana dediğimiz şey bizlere bereketi sağlar. Sizlerin de bereketli olduğunuz bir dönemde olabileceğinizi unutmayın ve kendinizi rahatlatmaya bakın. Ve burada diyor ki ruhunuzun sesini dinleyin. Spiritüel anlamda gelişmiş balık burcu, ruhunun sesini dinle çünkü hissiyatların seni yanıltmaz. Sen yanılırsın ama hislerin yanılmaz. Onu söyleyeyim sizlere ve hissiyatlara, tepenizdeki yıldızlara odaklanın. Siz sevgili dostlar gökyüzündeki bir balığı temsil edersiniz. Yeni bir yönde ilerlemeye çalışacak, kendi yönünüzü, kendinizle alakalı şeyleri bulacak, kendi içinizin rehberi olacaksınız sevgili balıklar. Daha ne olsun yani, insanın kendine rehber olabilmesi zordur ve siz kendinize bir rehbersiniz. Onu da söyleyeyim. Ve şöyle bir de sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisini kendiniz için seçeceksiniz. Bu da sizin bir işaret kartınız olacak sevgili balıklar. Bakalım ne gibi işaretler çıkacak bizlere, onu da görelim isterseniz. Ve şöyle, evet, seçtim ben. Lütfen kendiniz için de seçin bakalım. Hemen yorumlarımı yapmaya başlayacağım. İlk kartımla başlayalım. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutlaka kavuşmak olur, mutluluk olur diyor. Barış ve kavuşmalar var sevgili dostlar. Bazen almış olduğunuz kararlarda ne kadar keskin kararlar olsa da bu kararlardan dönmek gibi durumlarda olabilir. Yani bazen küslüklerimizle barışabiliriz, zorluklarla mücadele içerisindeyken zorlukları yenilebiliriz. Olabilir. Bunlar hayatın zaten bir tecrübesidir bizlere. Hep yanlış yapa yapa öğreniriz zaten. Ama burada diyor ki aranızda birileriyle mesafe varsa bazı mesafeler kapanabilir. Ve ikinci kartı seçenler, evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olman lazım. Evliliğe bir adım atabileceğini gösteriyor.
Evlilik senin için çok önemli durumlar olabilir. Eğer halihazırda evliysen evlilik hayatındaki düzeni oturtmaya çalışabilirsin sevgili balıklar. İnşallah diyelim ve üçüncü kart seçenler içinse beklediğin haberler olumlu olarak sana gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Çakra nasıl güçlendiriyoruz arkadaşlar? Çok basit bir yöntemi var. Yani ilk yöntem budur. Elinizi şöyle iki elinizi sürterek bir dakika boyunca ısınmasını sağlayın. Eliniz ısındıktan sonra ne yapıyorsunuz? Eğer merhametli olabilmek ve merhamet yolunda vicdanınızı konuşturmak ve hislerinizi konuşturmak istiyorsanız sağ elinize boğazınıza doğru götürüyorsunuz arkadaşlar ve ben boğaz çakramı güçlendiriyor, doğru iletişim kurmaya niyet ediyorum demeniz lazım. Eğer ki hak, adalet konuları biraz daha önde olsun, hakkaniyetli kararlar vermek istiyorsanız ve o şekilde konuşmak istiyorsanız sol elinizle çakranızı aktive etmeye başlayabilirsiniz. Ve burada diyor ki mavi taşlı kolyelerde kullanabilirsin. Mavi demek güven demektir, huzur demektir. O yüzden mavi renklerini daha çok kullanabilirsin ve doğru iletişim kurmaya da niyet ediyorum demen gerekiyor sevgili balıklar. Evet balıklar, yükselen balıklar, ay ve güneş burcu balık olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.